Gel.
Hazır mısın? Yumurta atıyorum.
Tamam, tuttum.
Hayır. Yumurtayla maske yapacağım. Dikkat et. Bir tarafına yumurta akıyla, diğer tarafına yumurtanın sarısıyla süper iki tane maske yapacağım. Bize bir yumurta gerekli. Hadi buyurun, bu tarifi nasıl hazırlıyoruz? O yumurtayı kırarsan kafanı kırarım. Neler yapıyoruz? Buyurun izleyelim.
<laughs> Ya tut ya. <laughs> Ben gidiyorum, sonra şey yaparız.
Halı yeni geldi yıkamadan. Yemin ediyorum. Yeni yıkamadan geldi. Ha?
Maskeyi boş ver. Bugün temizlik videosu çekelim.
<laughs> Halıyı yeni getirdim yıkamadan. Dikkat et dedim değil mi sana? Suçlu ya, hiç sesi çıkmıyor. Bak kuzu kuzu yapıyor.
Leke sökücü.
Ya.
Böyle zaman gelsem iş yapıyorum. Tamam.
Temizlendiyse atıyorum o zaman, tut.
Yok yok, istemiyorum.
<laughs> Yumurtayı kırarsan öyle iş yaparsın işte. Oh. Şimdi yumurtayı kıracağız. Tabağın içine kıracağız. Senin kırma anlayışın biraz farklı. Süper, iki tane. Farklı. Dur, dur. İki tane farklı maske yapacağız. Tüm cilt tiplerine uygun olacak. Biri yağlı, biri kuru ciltler için. O yüzden yumurtayı ikiye ayırdık. Getir buraya. Şimdi sarısıyla ayrı bir tarif yapacağım. Bunu bir kaba aldım. Yumurta akıyla farklı bir tarif yapacağım. Bunu bir güzel çırpacaksın. Bu tarifin amacı siyah noktaları gidermek, geniş gözenek problemlerini azaltmak, lekeleri gidermek. Bak sadece yumurta akı cildindeki fazla yağ alır. Dinliyorsun değil mi?
Evet.
Sadece yumurta akı fazla yağ alır. O yüzden bu yağlı ciltler için önerdiğim, lekeli ciltler için önerdiğim tarif. Şimdi buna birkaç küçük ekleme daha yapacağım. Onu bırak bakalım. Oh. Evet. Bir tatlı kaşığı limon suyu kullanacağız.
Ve son olarak ne sence?
Bal.
Evet. Çok güzel nem verir bal cilde. Enfeksiyon problemini giderir. Onun olmaz. Valla özellikle tahta kaşık kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı da bal. Böyle doğal güzel bir yağ varsa çok daha faydalı olacaktır. Evet. Şimdi bu üç malzemeyi ne kullandık?
Yumurta, akı, limon,
Yumurta akı, limon,
bal.
bal. Bu üç malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Yüzünün bir tarafına bunu uygulayacağım. Evet, birinci tarifimiz hazır. Bunu bir köşeye alıyorum. İkinci tarifim özellikle kuru ciltler için geliyor. Cilde nem vereceğiz, güzelleşeceğiz. Ciltteki o kuruluğu alacağız. Bir tane yumurta sarısını aldım. Hadi bunu bir güzel çırpalım. Şimdi bir tatlı kaşığı bal. İstersen bununla devam et. Üçüncü malzememiz ise zeytinyağı. Dilerseniz Hindistan cevizi yağı ya da tatlı badem yağı kullanabilirsiniz. Ben böyle saf çok güzel bir zeytinyağım var, ondan kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığına yakında sızma zeytinyağı kullandım. Bu üç malzemeyi karıştırıyorum. İnanılmaz cildinize nem verecek. Bakın tek bir yumurtayla iki tane ayrı tarif yaptık. Kuru ciltlere, yağlı ciltlere. Geniş gözenekleri sıkılaştıracağız, siyah noktaları gidereceğiz, lekeleri gidereceğiz. Diğer tarifte ise yumurta sarısı tarifimizde ise cildimize gerekli nemi ve vereceğiz, kuruluğu gidereceğiz. Her iki cilt tipine de uygun bir tarif hazırladık. Şimdi bu iki tarifi yüzümüze uygulamaya geçebiliriz. Yüzünün bir tarafına yumurta akı maskesini, birinci hazırladığımız yumurta akı maskesini, diğer tarafına ikinci hazırladığımız yumurta sarısı maskesini uygulayacağız. Farkı net bir şekilde gör, gözlemle ve bize aktar istiyorum. Ellerinle mi uygulayacaksın?
Neyle uygulayayım?
Fırçayı kullanıyoruz biz.
Fırça. Bunda resim yapılmıyor mu?
<laughs> Tarafına bunu süreceksin. Evet. Limon suyu uyguladığınız tarifleri akşam uygulayacaksınız. Çünkü cildimizi derinlemesine temizliyor. O yüzden akşam kullanacağız ki güneş ışığına maruz kalmayalım. Kaldır canım, görünmüyor. Ha. Şimdi diğer tarafına yumurta sarısı tarifini uygulayacağız.
Özellikle burun üzerine yumurta akıyla olan tarifi kullanmak o siyah noktaları gidermek için çok etkili. Alın kırışıklıkları, göz kenarı kırışıklıkları, kuruluk, siyah nokta hepsini söküp alacağız. Şimdi her iki tarafa da uyguladım. Ha dilersen yumurta akı maskesini şimdi böyle sürüyorsun ya, sonrasında peçeteyle kapatıp böyle çekebilirsin. İstenmeyen tüyleri de alabilir. Siyah noktaları da böyle kökünden sökebilirsin. Öyle de çok güzel oluyor. Ben zaman zaman peeling soyma etkisiyle peçetede yapıştırıyorum. Yumurta akını uyguladığımız taraf, yumurta sarısını uyguladığımız taraf. Bu kuru ciltlereydi. Bu neydi?
Yağlı.
Evet, yağlı ciltlere, geniş gözenek problemi olanlara ve lekeli olanlaraydı. Şimdi her ikisini de on beş dakika bekletiyoruz. Haftada bir ya da iki kere düzenli olarak uygulamak çok daha sağlıklı, güzel bir cilde geçmeni sağlayacak. on beş dakika sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, on beş dakika geçti. Şimdi yüzümüzü yıkayabiliriz. Evet, her iki tarafı temizledik. Lütfen farkı bize net olarak söyler misiniz? İlk, tamam pardon.
Kurulayabilir miyiz?
Şimdi ilk uygulamaya yaptığınız taraf için, yumurta akı tarafı için konuşalım.
Burası birazcık daha gerdi ve e, böyle şey gibi. Plastiğe dokunur gibi yani.
Hmm.
Evet.
Diğer tarafını.
Gıcır gıcır olur ya böyle hani bir şey öyle.
Ha, evet, evet, temizlenmiş hissi, okey.
Burası da daha yumuşak bir doku.
Okey. Yani yumurta sarısı nemlendirmeye, yumurta akı ciltteki fazla yağ alıp gözenekleri sıkılaştırmaya yarıyor. Tavsiye eder miyiz?
Ederiz elle olan e, testte güzel görünüyor ama tabii ki ayna olmadığı için şu anda göremiyorum.
O zaman bir tanıtım alalım.
Hobifun.
Bu kadar mı? Hayır, abone olun, beğenin, paylaşın falan.
Paramı verirsen bu kadar paraya Hobifun.
Ya!
Eğer ücretini ödemiş olsaydın bütün hepsini söylerdim.
Tamam, vereceğim para vereceğim.
Şimdilik Hobifun. Üye oluyoruz, takip ediyoruz, yayıyoruz, yayılıyoruz, kocaman oluyoruz.
Hep beraber.
Bütün tarifleri deneyin. Doğal tarifler güzeldir.
O zaman hep beraber.
Doğal olan her şey güzeldir. Hobifun'u takip edin lütfen.
Hep beraber güzelleşelim.
Hep beraber halay çekelim. <laughs>
Bay bay.
Bye.
Bir yumurta daha vereyim mi?
Yumurta istemiyorum.
<laughs>